Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Bugün Toprak Grubu burçlarının özelliklerini anlatıyorum. Oğlak Burcu, disiplinli, kararlı ve hedef odaklı bir yapıya sahiptir. Hayata duygularla değil, planla yaklaşır. Ne istediğini bilir ve oraya ulaşmak için sabırla ilerler. Kolay pes etmez, zorlanınca geri çekilmek yerine daha çok çalışır. Sorumluluk duygusu çok güçlüdür. Özellikle iş ve gelecek konularında kendini kanıtlama ihtiyacı hisseder. Dışarıdan soğuk, mesafeli ya da ciddi görünebilir ama bu duygusuz olduğu anlamına gelmez. Hislerini kolay açmaz, güvenmeden kimseye yaklaşmaz. Aşkta yavaş ilerler fakat bağlandığında ciddi, sadık ve uzun vadeli düşünür. Oğlak için başarı tesadüf değil, emek, zaman ve kararlılığın sonucudur. Boğa burcu hayatta sağlam durmayı bilen, sabırlı ve güven odaklı bir karaktere sahiptir. Kolay kolay acele etmez. Kararlarını düşünerek alır ve başladığı işi yarım bırakmaz. Konfor onun için çok önemlidir. Huzurlu bir ev, maddi güvence, iyi yemek ve keyif aldığı rutinler boğayı mutlu eder. Değişimi sevmez, alıştığı düzen bozulduğunda huzursuz olur. İnatçı yapısı en bilinen özelliğidir. Bir şeye karar verdiyse fikrini değiştirmek çok zordur. Duygularını kolay belli etmez, bağlandığında çok derin bağlanır. Aşkta sadık, sahiplenici ve temas bağımlısıdır. Sevdiğini korur, sahip çıkar. Güveni sarsılırsa toparlaması çok zor olur. Boğa için hayat hızlı değil, yavaş ve sağlam şekilde ilerlemektir. Başak Burcu düzeni, mantığı ve detaylarıyla tanınır. Hayata duygulardan çok akılla yaklaşır ve her şeyi analiz etmeyi sever. Küçük ayrıntılar onun için çok önemlidir. Çoğu kişinin fark etmediği detayları hemen yakalar. Bu yüzden titiz ve eleştirel olarak görülür ama aslında amacı her şeyi daha iyi hale getirmektir. Sorumluluk sahibidir, verilen işi ciddiye alır ve elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışır. Duygularını çok açık yaşamaz, sevgisini sözlerden çok davranışlarıyla gösterir. Aşkta sadık, dikkatli ve düşüncelidir. Kolay bağlanmaz ama bağlandığında uzun süreli düşünür. Başak için hayat, kaos değil, düzen, kontrol ve anlam üzerine kuruludur. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.